Evet, LGS 2025 adayları, size güzel bir veri analizi sorusu çözeceğim. Daire grafiği ile ilgili. Sorumuz arkadaşlar, oturma planı verilen stadyumda oynanacak bir maç için çıkarılan biletlerin %80'i satılmış. Biletlerin bloklara göre ücretlerini gösteren tablo ve satılmayan biletlerin sayısının bloklara göre dağılımını gösteren daire grafiği verilmiş. Satılmayan biletlerin toplam ücreti 15.000 liraymış. Yani şu grafiğin karşılığı arkadaşlar. Buna göre maç için satışa çıkarılan bilet sayısı kaç tanedir diyor. Sevgili arkadaşlarım, önce şunu bilin. Burada satılan, daha doğrusu satılmayan biletlerle ilgili herhangi bir sayısal verimiz yok. Yani 100 tane, 200 tane, 300 tane gibi. O zaman biz bu tür sorularda şunu kullanıyoruz. A grubunun açısı kaç derece? 30 derece. Sayılara baktığınızda burada tüm bilet grubunun ortak böleni olarak 30 dereceyi kullanabilirsiniz. Ne demek bu? A bilet grubunun adedini 1x, B bilet grubunun adedini 2x, C'yi 4x, 30'a bölüyorum hepsini. D'yi de 5x olarak alabilirsiniz. Şimdi bakın şuraya yazıyorum. Satılmayan bilet sayımız bizim toplamda kaç yapıyor? 12x yapıyor. Bunu bir cebimize koyalım. Şimdi ikinci aşamada bu biletlerin, yani satılmayan biletlerin toplam fiyatı ne kadarmış? 15.000 liraymış. O zaman şunu yapıyoruz. Bizim C biletimiz kaç lira? 10 lira. 10 ile çarpıyorum. Burası 40x TL. B biletimiz kaç lira? 20 lira. 20 ile çarpıyorum. Yine 40x lira. A biletimiz kaç lira? 20 lira. 20 ile çarpıyorum. 20x lira. Ve D biletimizin parası 10 liraymış. Çarptığımda 50x lira buluyorum. İkinci aşamada şunu yapıyorum. 15.000 liranın karşılığı şu gördüğünüz sayıların toplamıdır. Yani ne kadar yapar? 40, 80, 100, 150x. Buradan biz neyi buluruz? X değerini bulabiliriz. X değerimiz kaçtır? 100'dür. Bu bizim için önemli. Şimdi üçüncü aşamaya geçiyorum. Üçüncü aşamada satılmayan bilet sayısını kaç olarak bulmuştuk? 12x. O zaman 12x'in karşılığı nedir? 12 çarpı 100'den 1200 bilet yapar. Bu neydi? Satılmayan. Bizden istediği ne? Satışa çıkarılan bilet sayısı. Burada arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. Dördüncü aşamada. Bizim satılan biletlerimiz yüzde kaçtı? %80'di. Satılmayan yüzde kaç olur? %20 olur. Bunun karşılığı kaç? 1200 bilettir. O zaman orantımızı %20'si 1200 ise %100'ü, yani satışa çıkarılan tüm biletler açısından orantımızı kurduğumuzda x'imiz ne çıkacaktır? Bakın buradan buraya 5 kat var. Dolayısıyla 1200'ü 5 ile çarparsanız satışa çıkarılan 6 bilet olduğunu görürsünüz.